L G S senesinde zaman yönetimi nasıl olmalı? Öğrencilerimizden çok değerli yorumlar geliyor. Hocam çalışmak istiyoruz ancak zamanımızı iyi ayarlayamıyoruz. Veyahut da hocam sabah erken kalkmak istiyoruz ama erken kalkamıyoruz. Bazen gün içerisinde istediğimiz soru adedini tutturamıyoruz şeklinde birçok yorum geldi.
Evet hocam, günde yüz soru çözmek çok zor.
Biliyorum Tonguç'um, bazen yüz soru, bazen elli soru, bazen yüz elli soru farklı adetlerde sorular çözebiliriz ama temelinde L G S'de zaman yönetimini sağladığımızda ve L G S'yi kazanmak için istekli olduğumuzda, yani ben bu liseyi kazanmak istiyorum dediğimizde, yani annemiz ya da babamız istediği için değil, etraftaki insanlar ne söyler diye değil, biz kendimiz bir fen lisesini, Anadolu Lisesi'ni, sosyal bilimler lisesini kazanmak istiyorsak L G S başarısı geliyor. Çünkü öğrenci kendi istediği zaman mutlaka gayret gösteriyor, soruları daha dikkatli okuyor, zaman yönetimini yapıyor ve L G S başarısı tıkır tıkır geliyor. Şimdi zaman yönetimi nasıl sağlanır? Bununla alakalı altı tane başlığımız var. Bu başlıkları dikkatli bir şekilde öğrendiğimizde ve uyguladığımızda zaten tıkır tıkır çalışmalarımız çok daha verimli hale gelecek Tonguç'um.
Tamamdır hocam.
Gel bakalım başlayalım. Birincisi plan, sonrasında zamanı bloklara ayırmak, önceliklerimize önem vermek, dikkat dağıtıcılardan uzak durmak, molaları iyi belirlemek ve uyku düzenimize dikkat etmek bizim zaman yönetimimizi daha başarılı yapmamızı sağlıyor. Şimdi ilk başta plan yapmamız çok önemli. Çünkü plan yaptığımızda karışıklığı bitiriyoruz. Bugün ne çalışacağım? İşte bugün ne öğreneceğim? Acaba bugün Türkçe mi çalışayım? Matematik mi çalışayım? Fen daha önemli. İşte sıfırdan sekize kampını izledim ama acaba başka bir şey mi çözsem? Gibi dikkat dağınıklığı bizim başarımızı ve zaman yönetimimizi olumsuz etkiliyor Tonguç'um. Dolayısıyla günlük ya da haftalık olarak yapılacaklar listesi yapmamız lazım. Hedeflerimizi belirleyeceğiz. Diyeceğiz ki mesela örnek veriyorum. Ben bu hafta veyahut da bugün Türkçe'de, Türkçe'de bugün yirmi soru çözeceğim. Nedir? İşte örnek veriyorum Türkçe'de fiilimsi konusunu öğrenmişsindir ya da sözcükte anlam konusunu öğrenmişsindir ya da cümlenin ögelerini öğrenmişsindir, fark etmez. O konuyla alakalı yirmi adet soruyu kendine hedef koşuyorsun. Aynı zamanda matematikte diyelim ki yine yirmi soru hedefi koyuyorsun kendine. Sonrasında paragraf sorusu çözme hedefi koyuyorsun. Ben paragrafta bugün on beş tane soru çözeceğim. Aynı zamanda başka basit hedefler de koyabilirsin. Bunlar sadece ders olmak zorunda değil. Bazen dersin ki işte şu kitabı okuma ödevi veyahut da şu filmi izleme. X filmini, X filmini izleyeceğim. Yani bazen dinlenmek de bir ödül olduğu için ve senin de çalışma azmini, çalışma motivasyonunu artıracağı için bu tarz hedefleri de koyabilirsin. Sonra bunları yapılacakları belirledikten sonra bitirdikçe yanına böyle tik atıyorsun. Tamam mı Tonguç'um? Burada tabii ki hedeflerin içerisinde ödüllerin de gözükebilir. Ama önce X filmini izleyeceğim diye filmi izlemekten başlarsan, zor olanları başa koymazsan, başta onları bitirmezsen işler biraz karışabilir. Dolayısıyla hedeflerini belirledikten sonra onların sıralaması önemli. Birazdan ona da değineceğim. Ancak gün içerisinde ne yapacağını bilmek insanı inanılmaz rahatlatıyor. Yani mesela diyelim ki bugün ben işte e, D N A ve genetik kod videosunu izleyeceğim. Ardından da bununla alakalı yirmi soru çözeceğim. Sonra da elli tane paragraf soru çözeceğim diye bilmiş olmak insanı inanılmaz rahatlatıyor. Ama ne yapacağını bilmiyorsan biraz oradan biraz buradan gidersen kafan karışıyor.
İkincisi zamanını bloklara ayırman lazım Tonguç'um. Yani dokuz dokuz kırk beş paragraf sorusu çözeceğim, on on kırk beş matematik çalışacağım, on bir on bir kırk beş kitap okuyacağım diyebilirsin. Burada dikkat etsen aralarda on beşer dakikalık molalar var ama ne yapacağını saatli olarak bilmek ve her gün belli saatlerde aynı saatte ders oturmak inanılmaz bir şekilde zaman yönetimini kolaylaştıracak. Çünkü beyin sevdiği şeyleri alışkanlık haline getiriyor. Alışkanlık haline getirdiği şeyleri de seviyor. Yani sen her gün saat dokuzda derse oturmaya kendini alıştırırsan artık beyin o alışkanlığı seviyor. Eğer dokuzda derse oturmadığın zaman böyle kendini mutsuz hissediyorsun. Ya ben niye böyle geç kalktım? Üf ya keşke dokuzda derse otursaydım diyorsun. Ve ertesi gün hemen alışkanlığını devam ettiriyorsun. Bir de Tonguç'um tabii ki az önce söylediğim gibi öncelikleri belirlemen lazım. En önemli işimiz nedir Tonguç'um?
L G S matematik hocam.
Hayır, L G S matematik değil. Belki o gün matematik konusu öğrenmemişsindir de fen konusu öğrenmişsindir. Veyahut da Türkçe'de bir konu öğrenmişsindir. Fark etmez. Sen o gün en önemli işte Türkçe, matematik, fende hangisini işlediysen en önemli dersi oraya koyman lazım. Sonra o derse bağlantılı zor sorular ikinci görevin olmalı. Önemli konular üçüncü görevin olmalı. Keyifli işleri, kolay dersleri biraz daha sonra atabilirsin. Dolayısıyla biz öğrencilerimize diyoruz ki matematik, fen gibi sayısal dersleri yani zorlayıcı dersleri sabah erken saatlerde derse ilk oturduğunuz anlarda çalışın. Ama Türkçe gibi, inkılap tarihi, din, İngilizce gibi biraz daha kolay dersleri öğleden sonra ya da böyle akşam saatlerinde daha az böyle e, beyin yoruculuğu gerektiren dersleri biraz daha geç saatlerde çalışabilirsiniz diyoruz. Çünkü matematik fen gerçekten sadece bizler için değil, herkes için zor. Öğretmenler için de zor, öğrenciler için de zor, insanlar, herkes için. Dolayısıyla ya benim matematiğim kötü, ben matematiği yapamıyorum değil. Herkes sıkıntı yaşıyor ama eğer sen onu doğru zamana koyarsan, dikkatli bir şekilde ve sabırlı bir şekilde çalışırsan o zorluğu aşıyorsun ve herkesten farklı puanlar alabiliyorsun. Bir de dikkat dağıtıcıları kaldırmamız lazım. Çünkü bu sene gerçekten önemli bir sene. Bu sene akıllı telefon kullanmak gerçekten insana zarar veriyor, aklına zarar veriyor. Niye? Çünkü bunların içerisinde gerçekten bize sürekli olarak dopamin salgılatan, mutluluk veren ama esasında bunun yüzünden de bir türlü elimizden bırakamadığımız bazı uygulamalar var. Hepimiz biliyoruz işte TikTok'tur, Instagram'dır, şudur budur. Bunlar gerçekten bizim dikkatimizi dağıtıyor ve odaklanmamızı engelliyor. Odaklandığımızda işler daha kısa sürede biter. Yani sen telefonunu, tabletini, işte ne bileyim televizyonu kapatıp dersin başına böyle aldın, programını izledin. Sonra işte yediden sekize setini aldın veyahut da ne bileyim sıfırdan sekize kitabını aldın, açtın, tıkır tıkır çalışın. Telefonun yanındaysa sessizde bile olsa, uçak modunda bile olsa dikkatini dağılıyor. Ama telefonu uzaklaştırdın, başka bir odaya koydun veyahut da hiçbir şekilde ulaşamayacağın şekilde uçak moduna aldın. O zaman işte odaklanman ve konsantrasyonun artıyor. Bu da işlerini kısa sürede bitirmeni sağlıyor. Dolayısıyla
Hocam ders çalışırken müzik dinleyebilir miyim?
dinleyebilirsin ama sabahleyin erken matematik fen çalışırken müzik dinleme bence. Ama diyelim ki işte matematik feni çalıştın, görevlerini tamamladın. Ardından da akşam biraz paragraf soru çözeceksin ama işte çözesin gelmiyor. Ama müzik olsa çözerim diyorsun. O zaman müzik açıp çözebilirsin. Yani ders çalışma azmin varken müzikle çalışma. Çünkü gerçek L G S'ye girdiğinde sana L G S sözel ve sayısal kitapçıklarını verdiklerinde arkadan da güzel müzik gelmeyecek. O yüzden beynini müziksiz çalışmaya alıştır. Ama ya görevlerini tamamlamışsın. Matematik fenini, ne bileyim konularını çalışmışsın. Artık böyle birazcık dinlenme modunda çalışıyorsun. O anda hiç çalışmamak yerine müzikle beraber paragraf sorusu çözebilirsin veya başka şeyler, kolay dersler çalışabilirsin.
Ara vermek çok önemli. Dinlenmek de çalışmaya dahildir. Yani senin verdiğin bu on dakikalık mola da esasında senin çalışma sürene dahil. Yani sen bugün kaç dakika, diyelim ki kırk dakika ders çalıştın, on dakika mola verdin, kırk dakika ders çalıştın. Burada kırk kırk seksen dakika değil. Onu da ekleyebilirsin. doksan dakika ders çalıştım diyebilirsin. Çünkü dinlenmek de senin çalışma azmini, çalışma motivasyonunu artırdığı için dinlenmek de çalışmaya dahil Tonguç'um. Dinlenmeler önemli. Dinlenmeler sırasında yürüyüş yapabilirsin, müzik dinleyebilirsin veyahut da gözlerini kapatıp dinlenebilirsin. Fark etmez ama kesinlikle kesinlikle dinlenme sırasında eğer eline telefonu alırsan bu on dakikalar maalesef adamlar öyle bir ayarlıyorlar ki çıkamıyorsun işin içinden. O, oradan ona, oradan ona derken bir bakıyorsun bir saatin geçip gitmiş. Uyku düzeni beyni güçlendiriyor Tonguç'um. Günde kaç saat uyuyorsun?
on saat uyuyorum hocam.
on saat fazla Tonguç'um. Çünkü bu sene L G S senesindesin. on saatten daha az uyuman gerekiyor. Yani sekiz saat civarında uyuman yeterli esasında. on saat uyuyorsan birazcık fazla uyuduğun anlamına gelir. Fakat şu anda tatilde olduğu için belki bu on saate bir şey diyemeyiz. Ama okul başladığında on saat uyursan belli testleri, belli görevleri yetiştiremezsin. Dolayısıyla uyku düzeni önemli. Erken yat, erken kalk, işine de şeker kat. Hatta böyle bir atasözümüz var. Erken kalktım işime, şeker kattım aşıma diye bir atasözümüz var. Dolayısıyla erken kalkan yol alıyor. Dolayısıyla sen de günün erken saatlerini çok iyi değerlendirmek için akşam e, geç saatlere kalmadan, yani böyle on ikiye, bire, ikiye kalmadan saat on on bir civarında yatman senin beynini daha da güçlendirecektir. Zaten şu anda büyüme çağındasın hala on üç on dört yaşında olan bir öğrenci olarak. Dolayısıyla akşam on ile iki arasında vücut büyüme hormonlarını salgılamaya devam ediyor. Boyunun uzamasını istiyorsan, beyninin daha iyi çalışmasını istiyorsan uyku düzenine dikkat etmelisin. Bizler şimdi sıfırdan sekize hazırlık kampındayız ve sıfırdan sekize hazırlık kampında sıfırdan sekize sayısal ve sözel kitaplarımızla yepyeni konuları, çarpanlar, katlar, EBOB, EKOK, üslü ifadeler, fiilimsi, ögeler, mevsimler, D N A ve genetik kod gibi sekizinci sınıf konularını güzel güzel işleyerek netlerimizi artırmaya devam ediyoruz. Sen de mutlaka yediden sekize setini al ve bize katıl diyoruz. Hadi bakalım, ödül sorularınızı bekliyoruz arkadaşlar.